Ah, merhabalar. Merhabalar. Ben şimdi vereceğim de. Bakın şurada. Ah, bak. Bak Aylin'cim. Bakışımız burada. Evet arkadaşlar, sizi tanıtıyorum. Babanın ismi Cengiz. Babanın ismi Cengiz. Arkadaşlarım. Annenin ismi Mili. Mine yani. Bu çocuğun ismi ise Aylin. Zaten söylemiştim videonun başlangıcında. Evet arkadaşlar, hazırsınız. Başlıyoruz. Sağ olun, rica ederiz. Bir dakika. Ne oldu? Şuraya gidin bir. Orada bir tane para yeri olacak. Onu oraya alın. Niye alalım ki? Alın işte. Biz vermek istiyoruz size hediye olarak. Gerçekten mi? Evet, vermek istiyoruz. Ay canım, alalım mı? Al canım. İstiyorsan al, istemiyorsan alma. İsmini yine bana sormuyorlar değil mi? Aynen demişler. De. Yani canım. Yani almasak mı diyorum. İstersen alırsın alma. Ben bana sorma. Ben gidiyorum. Canım. Öf, tamam şaka yaptık. Aa, bu ne? Bilmiyorum canım ben. Ben bir şey bilmiyorum. Canım ne diyorsun? Konuşuyorum. <laughs> Neyse. Öyle konuşma olur mu ki ya? Biz almış gibi yapalım, almayalım canım. Tamam. Ah, gel. Aldık. Tamam, yine bekleriz. Yine beklemeyelim. Hadi gidelim kızım. Tamam anneciğim. Oh, geldik canım sonunda. Evet. Cengizciğim sen burada dur. Kızım. Biz geldik, sen git odana. Ya sen... Aa, bunlar ne? Çok güzeller. 2 3 4. Bu da ocak. Bu ne ocakmış? Onu da şuraya koyayım. <laughs> Anne. Efendim kızım. Ben uyuyacağım. Tamam kızım. Çok uykum var. Hadi canım artık biz de uyuyalım. Ama eşyaları yerleştireceğiz daha. Aa evet, eşyaları yerleştireceğiz. Neyse.
Tamam nasıl? Ay canım. Biz eşyaları yerleştirip uyuyalım. Tamam canım. Ondan şuraya koyalım. Eşyaları yerleştirip koyarız. <gasps> Ay canım Cengiz, sen şunları yerleştir. Ben de şunları yerleştireyim. Şey çağırır mısın? Aylin. <laughs> Bir cacık yayında duydum. Aylin'ciğim. Efendim. Efendim. Sen de yardım etsene bize. Tamam, bunu alayım. Bir de bunu alayım. Bunu alayım. Bir de bunu alayım. Oh. Anne bu senin. Ay evet, bu benim kızım. Teşekkür ederim. Ne teşekkür ediyorum ki? Bu da senin. Şöyle koyalım. Oh. Bu kimin? Bence bu da babamın. Aa. Aa, bu işte, bu da annemin. Bunu ay şu içeceğim ben. Oh. Bunu şuraya koyalım. Ay. Oh. Şunları koyayım ben bardağı. Ay yine şunu duydum. Kızım bu kadar su içme. İçeyim. Üşüdüm. Ama ver biraz bana. Anne bu da senin. Biliyoruz kızım. O zaman niye? Neyse. Anne bu da senin. Bence bu da annem. Aa, babam çıktı. Kızım onu bana ver. Ben şu gömleği şöyle koyayım. Uhu, tablet. Aa. Dur bir dakika, şurada bir tane maşa olması gerekiyordu. Şurada bir tane maşa olması gerekiyordu. Burada bir tane. He, onu şuraya koyayım. Aa, anne ben yardım etmeyeceğim, uyuyacağım. Neyse uyusun uyusun. Ah, aha. Ona aldığımız hediyeyi görünce çok sevinecek. Wow, bunu çok sevinecek. Yardım ettin de. Aa, ben de evet. Ah. Canım reklamı durdursana. Tamam. Çık.
Öf, şu reklamları istemiyorum canım sen. Ben de pek sevmiyorum gibi. Ha tamam. Ben de pek sevmedim. Yani pek güzel oluyor. Bence de aşkım. Neyse hadi. Bir dakika canım. Bir dakika hadi. Cengiz. Tamam hayatım. Aa, hayatım. Tamam. Ay amma. Ay şuna. Aa bu da şu barda. Ay ben de susadım. Bu da kızımızın. Ah, kızımızın. Bakayım bu kiminmiş. Sulu. Kızımızın sulu. Evet kızımızın sulu. Kızımızın sulu. Kızımızın sulu. Kızımızın sulu. Evet kızımızın sulu. Bu da kızımızın günlüğü var ya o. Evet. Onu da şuraya. Burada dar. Burada kartını koyuyor. Şuraya şunu kitabını şuraya koyuyordu. Ay. Ay. Neyse kitabını şuraya koyalım. Şunu da şuraya koyalım. Yapınca görür. Uyanınca görür zaten. Aa, canım benim çok uykum geldi. Tamam canım uyu sen. Sen erkek mi konuştun? Ya neyse ben uyuyacağım. Sen ya şaka yaptım ya, uyuma, bana yardım edeceksin daha. Öf tamam be. Niye hep yardım ediyor sana? Zorundasın çünkü canım. Her yeri ben yapamam. Yaparsın işte, yapıyorsun. Ben bir tane bir şey yapmadım. Al şunları yap. Öf tamam ya. Ah kızımızın bu da. No öf. Canım ya sen yardım etmekten kaçınıyorsun. Ya şimdi yardım eden kim? Ben. <laughs> Canım <laughs> sen yapıyor musun? Yapıyorum ya. Yapmıyorsun canım, yalan söyleme. Yalan değil. Yalan değil. Yalan değil. Yalan da değilsem yalandır. Öf. Sana öf.
Neyse. Neyse şimdi buraya koyalım. Bunu alalım, buraya koyalım. Hı, hı. Bu benimdir. Ay. Bu benim. Bu da senin. Canım. Niye 3 tane maya aldın ki? Canım. Canım istedi öyle. Öyle daha güzel oluyor. <laughs> Canım. <laughs> Neresi güzel ki? Zaten ne olacak ki? Bir işe yaramıyor. Neyse. Aa, bu da senin. Bu benim. Bu senin. Al. İyi. Teşekkürler. Rica ederim. Aa, al bu da burada duracak. Bu da senin değil mi? Evet, o da benim. Bu benim. Bu da benim. Bu da kızımızın. Kızımızın bayağı üstü oldu. Aynen. Kızımızın bayağı üstü var. Ha, bu benim cüzdanım. Canım yarın para çekmeye gidelim mi? Ya yarın çocuğu okula bırakacağız ya. Ha doğru. Sen ay unutmuşum canım. Hadi uyuyalım. Tamam. Herkes uyur. Ve sabah olur. Ah, canım, canım. Efendim. Hani çocuğu oyunu yani şey bırakacaktık ya okula. Ha tamam. Ben kızımı giydirip geliyorum. Kızım, efendim anne. Hadi şu hangisini giyeceğim? Anne bunu giymek istiyorum. Tamam kızım. Giy. Çok güzel kıyafetim biliyor musun? Bunu çok seviyorum. Ya da şu çileği giyebilirim ya da bunu giyeceğim. Kızım havada çok fazla güneş var ya. Onu giy. Ay ya. Kazan pardon. Yani çok soğuk hava yani. Onu da giymesen olur mu? Şu kazağını giysen. Anne ama ben çileği mi giymek istiyorum? Ya da bunu giymek istiyorum. Ama kızım hasta olur sonra hasta olursun diye korkuyorum. Olmam ben hasta. Kızım nereden biliyorsun? Anne sen de git üstünü değiştir ya. Ben kazağımı giyeceğim tamam. Ama anne ya bu çok değil. Kızım görürsün dışarı çıkınca. Sen dışarıda mısın? Anneyle konuşmaz. Ben Bunu giyecek. Bunu giysem mi? Neyse bunu giymeyeyim, boş ver. Bu zaten o kıyafeti pek sevmiyorum. Bir de hava soğuk. Cem sen ne giyeceksin? Ben bunu giyeceğim. Ben de şunu giyebilirim. Canım o çok kısa kollu. Tamam ben de giyeceğim o zaman. Cem orada ardından işe gideceğim, bunu giy. Ha doğru canım, haber verdiğin için teşekkürler. Rica ederim. Ben alıyorum. Bana gerek yok. Ben sadece cüzdanımı alacağım. Çocuğu bıraktıktan sonra ben para çekeceğim. Tamam. Kızım. Efendim anne. Hazır mısın? Hazırım. Tamam. Bunları alalım. Ama bir dakika anneciğim. Onu buraya koymamız lazım. Evet. Bunu buna ya. Bunu buna ya. Canım şunları tutsana. Tamam tutarım. Ben de kızımı tutacağım. Hadi gel kızım, artık gidelim okula. Of, bu çocuklar niye hala gelmedi? Of. Geç kalmadı inşallah. Siz yeni öğrencisiniz değil mi? Evet. Aylin'cim merhaba. Merhaba da sen benim şimdi nereden biliyorsun? Senin ismini herkes biliyor tatlım. Nasıl? Dünyadaki herkes mi? <laughs> O kadar da değil. Yani dedim herkes biliyor derken biliyor gibi. Yani Aylin her zaman ben arkadaşlar zaten her zaman YouTube videosu çekiyorsun. O yüzden seni herkes tanır tatlım. Tamam. Bu da çantası. Gerek yoktu aslında çantaya. Burada kitaplarımız var bizim. Onlar benim günlüğüm. Kızım saygılı ol. <laughs> Gerek yok, o daha çocuk. Aa, çocuk da saygılı olması lazım yani. Neyse. Hadi müdür şurada. Müdürün odası şurası. Burası mı? Yani müdür nerede? Müdür hemen şurada. Şurada hemen. Merhabalar müdür benim. Biz kızımızı okula yazdırmak istiyorduk da. Uzun uzun konuşurlar. Of. İyi.
Sen benim saçım, sen bana nasıl vurursun ha? Gel buraya. A, a, a. Sen kimsin? Benim adım Aylin. Aylin merhaba. Tamam da merhaba. Burası bizim okulumuz aslında. Senin burada ne işin var? Ben bu okulun yenisiyim. Yenisi misin? Ha, bana bir şeyler oluyor. Aa, hocam bu kız kim? Çocuklar, öğretmenim hani çantaya gerek yoktu. Burada çanta var. Bir şey olmaz. Onun günlüğüymüş. Ben annenizle konuşmaya gidiyorum. Bizim babamız müdür. Neyse. İlk önce babamızı konuşalım. Annemizi konuşalım. Anne, şu Aylin diye kız bizimle arkadaş olmak istiyor. Olabilirsiniz çocuklar. Tamam. Merhaba. Benim adım Lile. Benim adım Lile. Benim adım Murat. Memnun oldum Lile. Memnun oldum Murat. Senin adın neydi? Benim adım Aylin. Ama oyun oynayalım mı? Oynayalım. Tamam. O piti piti, karamela sepete, terazi lastik, cim lastik. Kim size gelmiş, dinlenmiş, hamama gitmiş, temizlenmiş. Dik, dik, dik. Son dersimiz matematik. Sensin. Ya, ben olmak istemiyorum. Kaça kadar? 10. Tamam. 1, 90, 100, 82, 30, 65, 1, 4, 8, 8 ve 10. Nerede bu yollar? Neredesiniz? Abi burada ne işin var? Ben burada tuvaletimi yapacağım. Çıkar mısın? Çıkarım ama ilk önce kapıyı kapat. Kapattım. Ha? <laughs> Gördüm sizi. Sobe diyeceğim, sobe diyeceğim. Ebe, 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 ebe. Ya. Kaybettik. Evet. Bir tatlı yiyelim. Nom nom. Nom nom. Nom nom. O düştü. Nom nom nom. Siz niye hala şarkının üzerine bakıyorsunuz? Bakmıyoruz ki. Oh.
Oh, neyse bakmayalım. Ama aslında çok eğlenceli diyorduk. Of! Sen niye bana bağırıyorsun? Aa, saçımı çektin. Gel buraya. Ay. Çekin ya. Sana ne? Bu okul biziz. Bak piyon balığı götüreyim ha. Çocuklar. Ay ben gel. Uç uç uç. Çocuklar yine arkadaşınız var. Gelebilirsin tatlım. Bir dakika abla geliyor. Dur. Efe merhaba, benim adım Aylin. Dur tatlım. Bir tanıt kendini. Adım Aylin. Yaşım 5. Pardon 4,5. Sıradan gelin. İlk ben. Tatlım. İlk Murat gelsin. Öf. Lilicim. Sonra sen. En son sen geldiğin için. O zaman siz yan yanasınız. Çünkü siz gelmişsiniz ya. Öf. Uf uf puf yok. Tamam be. Ne vereceğim bize? Çocuklar sıradan gelin bakalım. Size oyuncak vereceğim. Bakın. Bu sürü oyuncak var. Bu senin. Bu senin. Ay bu ne be? Bu da senin Lilicim. Çok güzel. Birazdan anne babamız gelecek. Anneciğim. Canım benim, hadi gel gideriz. Bak baban da geldi. Hadi görüşürüz çocuklar. Görüşürüz. Anne, efendim kızım. Hadi gidelim. Gidiyoruz zaten. Oh, anne benim tuvaletim geldi. Tamam kızım git. Dur ben kapatayım. Çık. Hadi canım çok geç oldu, artık uyuyalım. Tamam canım. Şuraya koyayım çantamı. Hey, videomu bitirmek için yanıma gelir misiniz? Gelirim ama ilk önce önlerime girmem lazım. Kızım. He? Efendim anne. Videomu bitirmek için gelir misin? Gelirim. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Eğer ikinci videonun gelmesini istiyorsanız Yani şu an 14 aboneysek eğer 17 aboneye geçerse ikincisi gelecek. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Evet arkadaşlar. Eğer şu nereden bulduğumuz diyorsanız arkadaşlar, siz yorumlara sorular falan sorun. Biz de size bilgi verelim. Eğer 10, 16, 17, 16 like geçerse arkadaşlarım, işte 16 like özel yorumlar okuma yapacağım. Evet. Görüşürüz arkadaşlarım. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Öptüm size. Ama durun. Durun bir dakika. Ay. Olmadı be. Heh. Ha, öpüyoruz sizi. Görüşürüz.